Ben Dikmen'e başladığımda Dikmen'e o vekalet ediyordu. Dikmen'i ondan aldım. Sağ olsun her başım sıkıştığında, en basit şeyde bile aradım. Hiçbir zaman beni cevapsız bırakmadı. Her zaman yardımcı oldu. Her zaman yanımda oldu. Her zaman yol gösterici oldu. Yani bir meslek büyüğümden ziyade bir aile dostum gibi, bir öz abim gibi davrandı bana. Zaten ne kadar iyi olduğunu da buraya gelen insanlardan görüyoruz. Herkes kalkmış, gelmiş burada Deniz abimizi uğurlamaya. Tekrar çok teşekkür ediyorum ona ve yolu açık olsun diyorum.
Çok anılarımız var. Anlatırız zaman içinde ama şunu bilsin ki Gerze'de bir evi var. İstediği zaman hiç telefon dahi açmadan sallana sallana gelebilir. Her zaman Gerze'de bir ev var. Tamam mı Kaymakam Bey? Serdar. Evet. Bütün Gerze'yi versek, Kaymakam Bey'e götürse, gene de Gerze sevgisi eksilmez. Biz de naçizane Gerze Belediyesi olarak küçük hediyeler evinde saklayabileceği, makamında saklayabileceği küçük hediyeler vereceğiz kendisine. Öncelikle bunu Gerze'de moda haline getirdik. CNC'de yapılıyor. Büyük plaketler yapardık eskiden. Büyük büyük paralar verirdik. Şimdi bunu öyle mi geçer? Türkiye'deki bütün belediye başkanlarına, gittiğimiz toplantılarda büyükşehir belediye başkanlarına, valilere, milletvekillerine böyle yaptırıp verdik ve herkesin de masasının arkasında bu duruyor. Öncelikle bunu takdim edeyim. Evet. Tabii ki horozumuz. Yani <laughs> gerçekten giderken horozsuz olur mu? Evet. Evet.
Çekiyorum.
Bu sevecen yani kişiliğini, insancılığını göstermiş oldu. Ben ilçem adına kendisine teşekkür ediyorum. Allah'ın yolunu açık etsin. Daha büyük hedeflerde, daha büyük yerlerde olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Kaymakamım çok çok teşekkür ediyoruz. Allah yolunuzu açık etsin. Çok sağ olun, var olun.
Kendisine demiştim ki hani eğer evlendiğimizde bir çocuğumuz olsaydı senin yaşında olurdu. Onu ben bir evlat yerine koydum. Başkanımızla beraber bir İzmir dönüşü yolda öğrendik. İlk şoku o anda yaşadık ve kendisini anında başkanımız aradı. Beraber konuştuk. Hem Esma Hanım'ı hem kendisini bir kardeş gibi, bir evlat gibi seviyorum. Gerçekten Sayın Valim diyerekten uğurlamak istiyorum.
Ya ne diyeyim, biz Kaymakam Bey'le bir abi kardeş gibi çalıştık. Kendisinden Allah razı olsun. Allah yolu açık olsun. İnşallah daha güzel yerlerde, daha iyi yerlerde göreceğiz kendisini. Ben herkese geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kaymakam burada. Sayın Kaymakamlarım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Savcım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Kaymakamımızı gerçekten çok seviyorum. Ben 15 yıldır Dikmen'de ilçe başkanlığı, muhtarlık, il genel meclis üyeliği gibi görevlerde bulundum. İlk defa komşu ilçemiz Gerze'nin bir kaymakamımızın veda yemeğine katılıyorum. Sadece şimdi bunu ifade etmek istiyorum. Önceki kaymakamlarımız alınmasınlar tabii. Kaymakamımızın ilk Gerze'ye tayin olduğunda aynı zamanda Dikmen'e de vekaleten bakıyordu. Bizim de kaymakamımız yoktu. O Gerze'ye de yabancıydı, Dikmen'e de yabancıydı. Ama o sırada bizim ilçemize Sayın Valimiz gelecekti. Muhtarlar toplantısı ve belli bir açılış için falan.